Aa, demek bugün provanız vardı ha? Hay Allah.
Şaka yapıyorsunuz herhalde. Aydan evde değil mi?
Şimdi alışverişe çıktılar. Bir dakika. O arada size bir kahve ikram edelim. Seher!
Keriman Hanım, kafe içecek vaktim yok. Başka provaya gideceğim.
Hay Allah. Ama bizim düğünümüz de çok yaklaştı. Aydan'ı kıracak mısınız?
Ya beni bekleyen başka gelin de var. Onun da kalbi var. Ben kimseyi kırmak istemiyorum.
Tamam, bir de Ece'yi arayayım.
Aa. Siz de kimsiniz?
Ben Fidan.
Fidan. Aydan yoksa Fidan var. Gelinliğin son provasını Fidan Hanım'ın üstünde yapacağız. Olur olur. Bal gibi olur. Hadi.
Ben çok huzursuz olurum ama. Hem Aydan Hanım'ın da hoşuna gitmez bu. Provayı benim üzerimde yapmasanız.
Senin fikrini soran mı oldu? Heh, al şunu hadi. Hadi çabucak giyin.
Hadi. Hadi bakalım. Haydi. Güzel olsun.
Çabuk ol.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi biz de yukarı çıkalım, gelin birer kahve içelim hem de konuşalım.
Hadi bakalım.
Nasıl oldu ben bilmiyorum. Aydan bilmeden herhalde yaptı. Yoksa çok önem veriyordur.
Vallahi çok acelem var ama.
Çok güzelsin.
Ya lütfen çık. Nikahtan önce gelini görmek uğursuzluk getirir derler. Bilmiyor musun sen?
Dur. Birincisi, sen benim yanımda olduktan sonra hiçbir uğursuzluk bana bir şey yapamaz. Sen benim en kıymetli uğurumsun.
Ben çok şanslı bir kadın. Kader seni benim karşıma çıkardı. Sen de benim bu dünyadaki en büyük şansımsın.
Fidan, hadi çabuk ol. Hah, giyindin mi?
Giyindiniz demek ki. Hadi çabuk olun.
Hadi hadi, Aydan gelmeden bitirelim senin üstünde şu provayı. Hadi çabuk ol, çabuk ol.
Keriman Hanım nasıl olmuş?
Güzel, güzel, çok güzel şuralar falan. Şu akışı. Bir dakika şöyle bakayım. Evet, çok iyi.
Ne oluyor burada?
Aydan sakin ol. Sana ulaşamadım. Modacımızın da vakti yokmuş. Mecburen provayı Fidan üzerinde yaptık.
Aydancığım başka bir gün olsa seni asla kırmazdım biliyorsun. Asla. Ama çok işlerim vardı.
Ya siz şaka mı yapıyorsunuz ya? Senin başka bir günün yok diye benim gelinliğimi başka bir kadının üzerinde mi prova ettiniz?
İnan çok işim vardı hayatım. Yoksa seni kırmazdım biliyorsun.
Ya ne demek sakin ol ya?
Aydancığım işte ne güzel sen yokken her şey halledilmiş. Öyle düşünelim değil mi?
Ya saçma sapan düşünme Ece ya. Ya senin gelinliğini başka bir kadının üzerinde prova etseler senin hoşuna gider miydi?
Aydancığım bir relax tatlım, bir relax yani.
Ya nasıl sakin olayım ya?
Hayatım vücuduna tam oturacak ve bu gelinlik sadece senin için tasarlandı, okey? O yüzden biraz sakin. Fidan Hanım, size zahmet gelinliği çıkartır mısınız? Gelinlik kusursuz, muhteşem ve gerçek sahibine kavuşsun.
Çabuk defol git şu gelinliği çıkar üzerinden.
Fidan Hanım. Bak gelinliği dikerken tekrar anladım ki gelinlik senin üstüne tam oturacak.
Ya benim o benim.
Sakin, sol tarafından mı kalktın sen?
Ya ne saçmalıyorsun sen?
Sakin olsana. Ay bu kız beni öldürecek. Aydan!
Yapılır mı bu ya?
Aa!